Çok heyecanlandım.
Ben de çok heyecanlıyım Sabit abi.
Çünkü ben artık sarı kullanamıyorum dedi ya böyle.
Evet, ne kadar sarı oldu? Değişiyor tabii ki.
Gitti heyecan.
<laughs> Olsun.
Canım benim, sen ne istersen ben onu yapacağım.
Bu değil.
Bu açıcıyla yapılan bir sarı olduğu için.
Evet. Bu sarıya dönmeden önceki kum rengi gibi çok açık bir kumralımsı sarımsı bir renk vardı. Ben direkt onu yapalım isterim ama
Kum rengi dediğin zaman kum rengi soğuk bir renk oluyor. Burası olur zemin açık olduğu için. Ama diplerini eğer kendi renginin dışında olursa boya yaptığım boya kızıllaştırıyor. O soğuk renkleri vermiyor.
şöyle sanki ya.
Yine böyle koyu mu olsun?
Evet, koyu olabilir.
O zaman çok koyulaştırmayacağız yine bu tonları dediğim gibi. Açıcıyla yapmayacağız yani.
Ya evet. Açıcı bence mahvetti saçımı.
Evet, mahvediyor.
Söylemiştiniz ama siz bunu. <laughs> Çok koyulacak diye aklımda çıkıyor.
İlk etapta burada çok koyulaştırmayacağım. İstiyorsan bu dibi kalsın, hiç dibine dokunmadan.
Ya aslında dibini şimdilik açmasak mı?
Doğru olan o bence.
Bence de öyle yapalım.
Süper o zaman. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim. Bunları biraz daha paketlerim. Aralarında o ışık onlarda durur.
Evet, o çok güzel olabilir Sabit abi.
Evet, onu öyle yapalım bence. Çok tatlı oldu bence.
Teşekkür ederim. Boyunu hiç kısaltmak istemiyorum.
Kız bence de kısaltmayalım. Fön nasıl olsun, düz mü?
Düz olabilir. Doğru belki Sabit abi. Güzel bir renk ama vallahi koyu oldu Sabit abi. Çok güzel bir renk oldu da alışacağım.
Biraz açıktan sonra bu normal.
Sağlıklı duruyor bir kere. Alıştım ve sustum ya. <laughs> Vallahi çok tatlı oldu.
Zaten tatlısın.
Ay vallahi çok güzel bir renk oldu.
Gerçekten çok güzel. Ama şaka bir tane.
Evet, güzel oldu. Tatlı oldu. Sağlıklı oldu.
Zaten tatlısın.
Ay çok teşekkür ederim ya.
Ben çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ellerinize sağlık.
Hep güzel günlerde kullan. Bol şans getirsin.
Şans getirsin. Aynen. <laughs> Vallahi keyiflendim. Çok iyiyim ama bugün zor bir gündü Sabit abi. Sana zor dakikalar yaşattım. <laughs> Ama her zaman olduğu gibi komikti.
İşte zor değildi bence. İşte zor değildi. Neyse.
Komik bir anımız oldu diyelim.
Evet.
Yine her zamanki gibi çok tatlı, keyifli bir vakit geçirdik efendim. Saçlarımdan çok memnunum.
Sayenizde benim de günüm güzel başladı.
<laughs> Karşılıklı vallahi biz de yenilendik her anlamda.
İlaç gibi geldim.
Çok teşekkür ederiz.